Yemyeşil doğasıyla büyüleyen Rize artık beyaz örtüyle de konuşulmak istiyor. Rize Ovit'te düzenlediği uluslararası yaz ve kış organizasyonlarıyla dünya çapında adından söz ettiren Ekşioğlu Vakfı Başkanı Ali Ekşi, hafta sonu Baba Ocağı Rize'ye bir ziyaret gerçekleştirecek olan Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan bir ricası var. Ovit'in adını artık kış turizmiyle de duyuralım. Rize'nin coğrafyası güzel olmanın ötesinde göz kamaştırıcıdır. Baharı, yazı, dört mevsimi, yeşili, ormanı, dağları, dereleri, deniz kıyısı, her şeyi ayrı bir güzeldir. Toprağı cömert, mahsulü bereketlidir. Cömert insanlar diyarıdır Rize. Cumhurbaşkanı Erdoğan memleketi Rize'yi bu sözlerle anlatmıştı. Yapılan birçok yatırım Rize'nin güzelliğine güzellik kattı. Ve şimdi bu güzelliği turizme kazandırma zamanı.
I can feel my face when I'm with you, but I love it, but I love it. And I know she'll be the death of me.
2008 yılında Turizm Bakanlığı'nca Kış Sporları Merkezi ilan edilmesine rağmen Rize'nin 2640 rakımlı Ovit Dağı için hala bir adım atılabilmiş değil.
But I love it. Oh, I can feel my face when I'm with
Yılın hemen hemen 6 ayı karlar altında kalan Ovit Dağı, kış turizmi için gerekli bütün özelliği fazlasıyla taşımasına rağmen Ovit'in adı sadece yayla olarak anılıyor. Oysaki yapılan festivallerle bu bölgenin turizme büyük bir kazanç getireceği de ortada. Son olarak Ekşioğlu Vakfı'nın düzenlediği Kar Festivali ile adını duyuran Ovit Dağı artık adını yalnızca festivallerle duyurmak istemiyor. Yazın yeşiliyle, kışın bembeyaz örtüsüyle büyüleyen Ovit'in adını duyurmak için büyük çaba sarf eden Ekşioğlu Vakfı Başkanı Ali Ekşi'nin AK Parti'nin 22 Mayıs'ta gerçekleşecek olan kongresi öncesinde memleketi Rize'ye gidecek olan Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan önemli bir ricası var. Erdoğan'a kendi memleketi Rize'den seslenen hemşerisi Ali Ekşi, Ovit Dağı'nın turizme kazandırılmasını istedi.
Bizim Reis Cumhur'dan istediğimiz başlattığı projeleri devam ettiriyor. Ama Ovit'in de turizm alanı ilan ettiğini biliyoruz. Kamuoyu da biliyor bunu. Biz ondan burada kayak merkezinin yapılmasını talep ediyoruz. İnşallah inanıyorum ki bu gerçekleşecek bu dönemde. Biz Sayın Reis Cumhurumuzu Takdir ediyoruz. Ovit Tüneli'ne de verdiği katkılardan dolayı kendisine teşekkür ediyoruz. Şükranlarımızı sunuyorum. İnşallah Ovit Tüneli'ni ziyaret edeceğini duyduk. Buyursun gelsin, Ovit'te bizim de misafirimiz olsun. Yaylamızı ziyaret etsin diyorum ve bekliyoruz. Mayıs ayının 14'ünde Ovit'te kayak festivali yaptık ve 3 metre kar vardı. Hala şu anda Ovit'te kayak yapılacak yerler var. Bunu kamuoyu da biliyor, görüyor. Biz şunu söylemek istiyoruz. Altyapı yapıldığı zaman üst yapı zaten başlamış bizde Ovit'te bir tane otel yapıldı ve inanıyorum ki bu devam edecektir ama önemli olan bir kayak tesisinin oraya yapılmasıdır yani. Bizim beklentimiz bu.